Arkadaşlar kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben İngiltere'den geldim. Şu anda Didim'deydim. Yani Didim'deydim. Şu anda biz Çeşme'ye gidiyoruz tatile. Ama teyzem gider. Neyse tatil yapacağız. Saçımı düzleştirdim. Nasıl olmuş? Dün gece düzleştirmişim de. Kalmadı fazla büyük ama böyle düz yani. Şimdi şarkı dinleyip gidiyoruz. Bu arada arabayı değiştirmişler. Ben yokken. Ben yokken çok şey olmuş. Gidiyoruz.
Konman lazım. Tak edince oluyor, isteyince oluyor.
Şimdi arkadaşlar yola devam ediyoruz. Çok beğendim. Şimdi teyzem de var. Annem ve Arya da var. Şimdi kahvelerimizi aldık böyle. Yola devam. Şimdi arkadaşlar Instagram'dayım. Bakın tabletimi de getirdim yanımda. Tabletimin olup olmadığını biliyorsunuz. Bu takipçiyi artık aldım lütfen. Şimdi gidiyoruz. Hala yolda gidiyoruz. Aa! Sıkıldım. Sıkılıyor. Ve teyzemin önüne geldik. Burada kuzenlerim var. Böyle. Şimdi buradayız. Şimdi arkadaşlar ben hazırlandım. Gloss yaptım. Ev halkı bu şekilde. Şimdi gideceğiz. Alaçatı'ya gidiyoruz. Öyle. Ve evet çıkıyorum. Şimdi geldik. Burada araba bunu park ediyorlar.
Ben de geldim, ben de geldim, ben de.
Kuzenim gösteremem çünkü sevmiyor kamera karşısına çıkmayı. Her neyse devam. Bu vlog biraz kısa oldu ama neyse. Alaçatı'ya geldik. Evet. Şimdi geldik. Plajda çekelim. Burası sayın ailemiz. Yani diğer üyeleri fazla göstermek istemiyorum. Böyle.
Beni de göster, beni de.
Arya da burada. Ali Kuş. Evet şimdi gidiyoruz. Göremiyormuş yazık.
İlkim
Burası böyle eniştemin dükkanı. Şimdi biz gezeceğiz. Geziyoruz. Burada böyle güzel çıkıyor kız makyajımız. Bakın bakın. Şimdi yürüyeceğiz. Burada böyle bir sokak. Gezmeye devam yani. Burada sokaklar çok güzel. Burada fotoğraflar çekelim.
Çok güzel değil mi? Ben mi çok beğeniyorum ya Alaçatı'yı? Alan var. Magnum tasarlıyoruz. Bak buralara da girebilirim. Ben burada takıcılar var. Şu Magnum tasarlamayı çok istiyorum aslında. Çünkü ben geçen sene geldiğimde de çok böyle bakmıştım onlara ama hiçbir zaman yapamadım. Şimdi bakacağım. Bunu ben çok beğendim. Yüzünü çekemediğim için saçını çekiyorum sadece. Burada takılar var. Bunlar zaten kırılmış yani. Ben çelik istiyorum arkadaşlar. Lütfen bana çelik şeylerle gelin. Bana böyle saçma sapan şeylerle gelmeyin. Ben kime ne diyorum? Bakıyoruz. Burada güzel şeyler var gibi. Şimdi arkadaşlar böyle bir bileklik aldım. Bu zaten benim bütün yaz boyunca vardı. Bu arkadaş çaldı, bir çalmadı ya. Koparttı saklambaç oynarken. Şuradaki charm'ı alayım mı sizce? Nasıl? Çok tatlı değil mi? Size bilemedim. Bunu aldım şimdi. Şimdi her zaman gibi yomumum ve ben. Yani aşkım bu benim.
Ve ben.
Teyzem de aldı. Bu da aldı. Hepimiz. Şimdi yiyoruz. Evet. Yiyeceğim çünkü çok güzel tadı.
Bunları O kadar güzel ki.
Burada kilo alacağım net. Ama olsun.
Bir tane kakam var.
Arya teyzeme vlog çekip getiriyor.
Bir tane daha kart var.
Çantamda ne var?
Bir tane kart var.
Yedim. Aynen ne kadar kirli. Yani dibine bitirdim. Çok güzel. Seni çekmiyorum ama şu anda çekiyorum. Bu da yiyor. Bekliyorum. Bakınıyorum. Siz gördünüz mü bilmiyorum arkadaşlar ama ben 70 adet midye aldım. Çünkü seviyorum. Şimdi böyle bir takıcıdayız.
Bayağı profesyonel gibi işte. Burnundan çıkar. Burnundan çıkar.
<laughs> Ben de içtim. Şimdi yiyoruz. Biz burada yiyeceğiz. Şimdi arkadaşlar biz çıkıyoruz. Ve saat hamburgerimiz gelmedi.
Gelmiyor ya.
Biz hamburger söyledik. Eve gidince geri açacağım size.
Bir saattir şey diyorum.
Eve geldik. Gecenin yanından yiyoruz. Çünkü eniştemin ortağı oranın sahibi. Ottoman'daki işte. O yüzden Gece yiyen adam yiyoruz. Geldik. Bir de bir şeyler izliyoruz. Ya ben izlemiyorum. Onlar izler. Böyle. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Çok uykum var. Pijamalarım üstümde zaten görüyorsunuz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.